Merhaba arkadaşlar, Promo kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras.
Ben açım bak.
Ve bugün arkadaşlar efsane C S G O güncellemesi geldi. Biliyorsunuz ki Battle Royale geldi Mertcan kardeşim. Biz de ilk defa deneyeceğiz, gireceğiz. Danger Zone'ymiş kanka. Tehlikeli bölgede mi?
Abi silahın olduğu her yer tehlikelidir. Amına koyayım, lafı soktum mu bana mı geldi? Bu arada arkadaşlar e, çok hastayım. İlaç masraflarım için I B A N T R seksen üç.
İ B A N numarası. Oyda. Ezbere biliyor musun cidden onu?
Kanka ya boş ver, girme.
Let's go. Aha, yer seçiyoruz Meto. Nereyi seçelim?
Radyo, radyo, hep radyocu olmak istedim.
Kanka ya yapma ya. Ben an oğlum zorla anlaşma mı yapıyoruz amına koyayım? Ben oraya gelmek istemiyorum.
Nasıl gel? Oğlum sen kimle el ele sıkıştın şu an?
Ben seninle el ele sıkıştım da oraya gelemiyorum.
Ben başkasıyla sıkıştım, ben orada değilim.
Radyoda değil misin?
Ben radyodayım da tam içindeyim.
Ha, tam içine gelemiyorum da el başkasıyla mı sıkıştım acaba ben?
Ya yarrağıma bak, ilk dakikadan sattım be. Kanka çok değişik, şu an bambaşka bir oyun oynuyor gibiyim. yüz yirmi canımız var bir de.
Woo! Aha, helikopterle iniyorum Kardo.
Aa yanımdasın, gör, görüyor musun beni?
Lan yanındayım, görüyorum da beni başka yere atıyor bu.
Of tam çatıya indim.
Tamam, ben buraya bakıyorum.
Ee, burada inerken ölürüm ki ben.
Ee, silah silah silah.
Abi bu arada bir şey söyleyeceğim.
Helal.
Hep hayalini kur... Niye lanlı bununla konuşuyorum? Hep hayalini kurduğum bir şeyi yapmışlar neredeyse.
Konuş. Kanka bu arada yerde paralar var. Onu alıyorsun. Silah alacağız onlarla. Drone'la silah çağırıyor. Haberin olsun.
Tamam.
Bu ne buldum?
Tamamdır. Sen daha önce oynadın mı bunu?
Bir paraşüt kuşanıyorsunuz. Oynamadım. Videolarını izledim. Space. Aha, paraşüt buldum lan kanka.
Kanka yumruk atabiliyorum. Ben hep bunu düşünüyordum. Niye yumruk atamıyor bu amını siktiğimin karakteri?
Biz fark ettiysen kardeşim bunu aylar önce Yumruk V S'de göstermiştik zaten.
Aynen öyle. Yoksa Gabe'ın ama biliyordum biz, bizim kasa buldum.
İlkten bizi aynen izlediğini. <laughs> Aha.
B R mi buldum? Ne buldum?
Cephane kasası buldum ben de. Hepsini cepledim birader.
Bu paralar I B A N'a geliyor mu peki? Aa, Glock buldum.
Kanka İ B A N'a direkt geliyor, yatıyor.
Çok iyi abi.
Ee, ne oluyor lan? Oğlum bizim buradan gitmemiz mi gerekiyor acaba Meto?
Kanka kavga.
Sarı bölgedeyiz biz.
Nasıl sarı?
Bak tava bas. Lan bomba düşüyormuş oraya. Amına koyayım, kaçın. Tava bas bak.
Aa bir ev buldum. Oğlum sen benimle gezmiyorsun ki.
Kanka sarı bölgedeyiz şu an. Sen değilsin.
Yıkım bombası ne? Yıkım bombası diye bir şey buldum.
Lan çık çık, yıkım bombası geliyor kafamıza.
Ananı sikim, bir şey attım yere.
Oğlum yerlere atma. Neredesin? Tamam. Burada ne var? Ben hala silah bulamadım.
Oğlum her yere attım ben bu bombalarda.
Kasayı açmak için ona hasar ver. Aha. Ne çıktı lan? Yıkım bombası çıktı bana da.
Of. Kanka bir ton zırh buldum. Yüzde yüz şu an.
Ananı sikeyim. Bu kim?
Neredesin?
Tamam tamam tamam. Dur şeymiş. E, tar etmiş kanka, otomatik tarayan.
Şey çok güzel lan. Seni duvar arkasından görebiliyorum. yetmiş beş canım var şu an.
Görebiliyorsun da bana gel kanka ya.
Elimde Glock var, dört mermi vermişler.
Aha, bıçak da buldum.
dört mermiyle ben kimi vurayım oğlum?
Kanki şimdi paraları topladın mı?
Hmm, kaç param var?
Kaç param var? Nereden görüyoruz onu?
bin altı yüz liram var kanka.
Ee, benim bin dokuz yüz lira. Şimdi şey alacağız. Ee, silah alacağız. Bekle. Ben
<gasps> Aa pardon.
Kanka yakın oyna bana, yakın.
Gereksiz sevindim ya.
Bekle, geliyorum sana. Gel buluşalım, gel bir. Gel buluşalım abi, gel gel gel.
Abi mouse'um şu an çok leş ya.
Gel abi buluşalım, bekle. Şimdi nasıl alıyoruz? B satın alma menüsü.
Ha. Oo.
Oo, hiçbir şey yok lan.
Ateş pahası olmuş bunlar amına koyayım ya.
Kanka, aha bu kim çağırdı lan bunu?
Aa U M P aldım ben.
Oğlum biri gel gel gel. Biri bir şey çağırdı gidiyor. Meto. Abi niye?
Nasıl?
Oğlum adam yanımızda.
Hani nerede?
Burada bir yerde biri bir drone çağırdı amına koyayım. Aha kalktı orada.
Ben çağırdım onu.
Orada orada orada. Bu senin mi?
Benim galiba.
At.
Glock U M P'yi mi verin orospu çocukları?
Gidiyor lan, gidiyor lan, gidiyor.
Kaçıyorlar ya.
Aha bu mu?
Ateş mi edeceğiz acaba bunlara?
Bu kim lan? Meto geldi yukarıda üstünde.
Anasını siktiğim. Aa, aldım.
Aldı mı? Tamam.
Tamam.
Aa buraya bir şey indirdi. Gel gel gel. Aa bu büyük ihtimal.
Kanka onu ateş ediyorsun öyle bırakıyor.
Kanka bu indirdiği şey büyük ihtimal şey ya. E, drop, air drop olabilir.
Airdrop ne lan?
Yani işte bırakıyorlar ya. Gelin alın.
Yok U M P'yi ben sipariş ettim.
Aa mermiye bak. Aa adam adam adam. Önümde önümde, gel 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 vuralım şunu. Çıkıyor yukarı çıkıyor.
Dur cephaneyi alayım.
Yukarı çıkıyor, destek.
Nerede? Buko ölme. Geldim. Dur ölme sakın.
Bak bak yukarı çıktı. Çok az canı var. Gel bana oyna. Gel bana gel. Yukarıda şerefsiz. Dikkat et.
Arkadaşlar bu arada hani oyunu çözmeye çalıştığımız için çok...
Dur kanka dur.
Ah gördüm. Şu binada binada gel gel gel.
Nerede? Hangi? Burada mı?
U M P var. Tarayacağım onu ben. Dur.
Tamam.
İzle, birazdan kill alıyor kardeşin.
Yukarıda. Gir yukarı doğru. Yukarı çık. Silah vurup için. Aldım.
Düştü.
Oo, paralara bak.
Oo zengin olduk amına koyayım.
Al al al. Güzel.
Kaç param var lan benim?
Benim... Aha adam var.
iki yüz elli.
Adam geldi altta alttan. Adam geliyor. Yardım. Bak kanka geliyor. Tut onu.
Ah adam beni vurdu.
Ananı sikeyim. Ananı.
Helal helal kardeşime.
Sen neredesin?
Mezarda.
Oğlum nasıl kaldıracağım ben seni?
Kaldırma diye bir şey yok kanka, direkt ölüyor.
Elektroşok, yıkım bombası.
Hı? Elektroşok ver bana. Elektroşok ver.
Kanka o öyle bir şey değil ama sanki. Bir deneyeceğim.
Lan bas bana, bas bana. Bak ayağımda bir şey var benim.
Yıkım bombası. Elektroşok yok.
Üstüme at. Lan tam üstüme at bombayı, şok.
Yok kanka, yıkım bu amına koyayım.
Tamam şokla uyanacağım ben.
Tamam bekle.
Patlat onu.
Oğlum buraya da attım dur.
O E ile patlıyor galiba. Neyle patlıyor bilmiyorum ki.
Patladı mı kanka?
Ha.
Yıkım oldu mu? Ne alakası var amına koyayım ya?
Yok kanka.
Nasıl sal?
Yetersiz doz, yetersiz doz.
Zırh kuşanamazsın.
Biraz daha at.
Dur kanka dur.
Adamlar bizi sikti, sen hala diyorsun ki şey. Dur şu mermiyi alayım.
Ama ben güveniyorum. Madem o kadar bana sallayıp ediyor.
He?
Burada birinci ol adamsın ya, her yerde anlatıyor.
Alacağım kanka zaten. Airdrop düşmüş. Gidiyorum onu almaya bak. Senin için.
Eyvallah kardeşim.
Ya bak düştü. Paraşütle düştü gördüm. Aha para. Oğlum ben S S S S C alayım mı sence?
Oğlum üç dört yüzüm var, silah alsana. S S C alma, başka bir şey al.
Ama U M P var. Ta, alamıyorum ki bir şey.
Hmm.
Kaskım falan full. Neyse buna devam ediyoruz abi.
Mermi alamıyor mu lan?
Alabiliyorum da gerek duymuyorum. Oğlum bunlar ne ya?
Ölçe ölçe yap.
Her yerde uçuyor. Neredeler lan? Meto burada drop var kanka. Adam var mı? Dikkat et.
Solunda adam mı vardı, başka bir şey mi? Şu evin önünde.
Aha aha. Ananı sikeyim. Kim o?
Kan görmedim ağacın önünde. Lan kayanın önünde.
Drop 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 o drop şey e, taret.
Ha.
Drop nerede amına koyayım ya? Oğlum oradan nasıl gideceğiz? Bu mu acaba drop kanka?
O galiba, o galiba, al onu.
Oğlum ya sen beni öldürtmeye oynuyorsun da hadi bakalım.
Niye öldüreyim kardeşim seni? Vur ona, vurmadan açılmaz o.
Ananı. O varsa oyun bende birader.
Oo. <laughs> Eyvah.
Aha.
Hadi be kanka.
Nereye gitti o?
Oğlum halüsinasyon görüyor gibiyim şu an ben. O adam var mıydı cidden? Ah! Kardeşime bak.
Vardı oğlum vardı. Görmesem yani şey yapma. Güzel. Kafasını gördüm birader.
Topla top. Uf, adamda ne var lan silah?
U M P.
E bu ne amına koyayım? Sadece U M P mi var bu oyunda?
Harbi ya.
İnsan bir M dört koyar, A K koyar.
Kanka ben şimdi öleceğim gibi hissediyorum ha. <laughs> Ben ölür müyüm kardeşler?
Sen ölmezsin, öldürürsün kardeşim. Top, oğlum sende para denizde kum.
Baksana. Para gırla. <laughs> Baksana. Oğlum ne olayım lan? dört bin sekiz yüz var. Aa iki kişi kalmış kanka.
Biri sen misin?
Ha? Galiba iki kişi var.
Ananı.
Oğlum İ K'den birincilik mi geliyor yoksa ne oldu? Ananı. Ananı sikim bunlar ki.
İki piç de oraya
Orospular. Ya oğlum ya.
İki piç de oraya pusuyor.
İkinci olduk lan.
Aa ikinci oldum be.
Senin yüzünden var ya birinci olamadık ya.
İkinci oldum be.
Lan sayemde lan. Ana acaba o sarı bölgede adamlar mı var lan? Ha?
Bilmiyorum ki hiç.
Helikopterden atlıyoruz ha. Yine iyiyiz. Paça... Nereye atıyor beni bu ya? Kanka zırhmır buldum. Ee, başka para buldum. Sonra bakalım evde ne varmış kardeşim.
Ananı sikeyim, ben bir tane şey. Oy, para dolu.
Ne buldun lan?
Para dolu çanta.
Kaç para çıktı?
iki yüz dolar. iki yüz doları çantaya niye koyuyorsun amını siktiğim.
Kanka ne yapıyorsun ya? Ben yedi yüz topladım ama iki dakikada sen. Yani öyle bir şey olamaz. Kanki girdiğim bölge sıkıntılı mekan. Adam var burada.
Girme o zaman, beni bekle.
Girdim.
O helal olsun. Yani ne bekliyorsun?
Ananı.
Tebrik mi bekliyorum ben?
Dur dur dur. Taret canlandı dur. Aha. Oğlum o taret birine sıkıyor lan Meto.
Ne taret? Taret mi sıkıyor?
Kanka taret burada bir adama sıktı sanki.
Ya C dört bombasını ben nereye kur?
Kanka.
Asiktir, bu C dördü her yere kurabiliyorsun kanka.
C dört bende de var.
Allah aşkına bir silah çıksın artık ya.
Kanki ben biraz uzaklaştım senden.
Ya ben eksilerinden ve
Aha taret sıkıyor burada birine lan.
eksilerinden ve dezavantajlarından bahsedeyim mi biraz?
Kanki bahsedelim de.
Ya aynı şeyi dedim, pardon pardon. Eksilerinden ve artılarından bahsedelim biraz. Tam böyle bir şeyci değil miyim?
Arada bahsedelim de.
Hukukçu gibi konuşuyorum.
Aha.
Kim patlattı?
Öldürdüm öldürdüm.
Helal olsun kardeşim. Ben bir sik bulamadım ya.
Öldürdüm.
Bir sik bulunmaz mı ya?
Tamam silahını da aldım sana. Paralarını da aldım.
Bu kim? Bu kim?
Adam mı var? Geleyim mi? Ölme.
Tareti vur lan, orada bir şey var.
Daha taret sıkıyor.
Orada bir şey var.
Kaç orada kaç.
O tareti öldür.
Kaç oğlum kaç. Nerede?
Onun yanında bir şey var. Ananı sik. Kanka vur ona.
Tamam patladı patladı patladı. Silah attı buraya biri. Bu kim lan?
Ya cephane varmış ya. <laughs> Abi hiçbir şey bulamadım.
Tamam.
Yumrukla mı gideceğim adamların üstüne ya?
Silah var burada silah.
Nerede?
Tekli var burada gel.
Nerede?
Gel burada burada yanımda ama mermisi var mı bilemiyorum.
Dur, iki tane cephanelik yeri biliyorum ben.
Aldın mı?
Tamam. Glock.
Tamam.
Bir cephanelik burada var.
Al onu. Aldın mı?
Senin mermin yoksa yukarıda bir tane daha cephanelik var. Durayım seni.
Ben, ben de aldım ondan kanka. Ne oluyor acaba?
Yarram sen almışsın zaten. Ben alamamışım galiba.
Kanka bilmiyorum ki, ben de aldım sen de aldın.
Ben neyi al?
<laughs> Kanka ne bileyim.
Ya sabır abi.
Tamam onu al hadi.
Ben almadım galiba.
Bu ne lan, kırmızı bölge.
Bilmiyorum. Belki almış da olabilirim.
Koruyorum ben seni. Be kanki yan yana gezelim tamam mı?
Tamam. Tamam kanka.
Hiç bir şey yapma çünkü bu adamlar birader bu oyunu oynamış on sene.
Tamam, yan yana gezelim de sen neredesin?
Biz Dust iki Long'dan başka bir yer bilmiyoruz. <laughs> Gel.
Buko yüzülmez diyor. Ben burada yüzmez miyim?
Kanka hayır hayır gitme Meto gitme ya. Burada çanta.
O içeride bir şeyler var oğlum.
Onlar alınmaz mı bu arada ya? Gel hadi. Aha onu sikeyim ne oldu?
Öldün mü?
Oğlum dronlar dronlar. Oo vuruyor vuruyor.
Bunlar
Dronlar ne oldu?
kaç vuruyor?
Hiç gidilmez. Hiç bekle gidiyorum. Ananı sikeyim dur.
Aldım. Bu ne? Tapu senedi aldım. Adamı satın aldım.
Tamam tamam tamam.
Tamam, ben de mermileri aldım, gidelim birader buradan. Bak çok kötü şeyler olacak hissediyorum. Ta Aha adam.
Dur ben bir tane
Taret sıkıyor. Gel gel gel. Yardım, destek lazım. Adam çıktı yukarıdan iniyor. İki kişiler, biri kaya arkası. İndi önümde önümde önümde. Gördün değil mi onu?
gördüm de
Öldü, bir tane de evin içinde var. Bekle, dikkat et. Geliyorlar. Arka arka. Oğlum adamı kaldırmış götürüyor memlekete.
nasıl kaldırıyorlar lan?
Oğlum bu kim?
O nasıl ayakta duruyor amına koyayım? Aa rehine bu. Al bunu.
Al al al. Götürüyoruz. Nereye?
Nereye götürelim bunu?
Kanka e, mermim yok. Hiçbir şeyim yok.
Aha ben bunu bu eve taşırım amına. Gel bu Buko.
Adam geldi. Adam geldi, yardım.
Kanka ben öldüm.
Adam geldi, amına koyduğum seni. Bir tane adam vur lan.
Daha evine çıkaracaktım ben onu ya.
Daha evini çıkaracakmış ya.
Dördüncü olduk ya.
Mertcan yüzünden arkadaşlar. Oğlum bu adamlar kaç kişi rehine mehine aldılar. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Yine dördüncü olduk. Abi Mertcan adam vuramıyor. Ben adam vuruyorum.
Ama gene bence bir başarı bu.
Başarı öyküsü olabilir. Kendinize iyi bakın. Daha fazla bundan istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.